Ay geliyor. Gel Yasin. Gel abi.
Buyurun kızım.
Selamünaleyküm annem, nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam. İyiyiz kızım.
Biz de Yasin'i görmeye geldik.
Selamünaleyküm.
Sağ olun. Buyurun.
Merhabalar anne. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kızım.
Nasılsın Yasin?
Yasin merhaba.
Biz de sana hediye getirdik bak.
Nasılsın, iyi misin?
Yasin sana diyor, ne değiller?
İyisin. Bak. Nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin.
Fenomen oldun. Ya bizi Aksaray'dan yolladılar bak senin için.
Şunları verin.
Getir buyur sen.
Buyurun kızım, girin içerimize.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Biz de seni çok seviyoruz. Polis olmak istediğin için senin yanına geldik biz özellikle.
Seninle tanışmak istedik.
Çay içelim.
Bakın bu Yunus polis kıyafeti. Benimkinin aynısı şimdi. Ondan da olacak sende, bundan da olacak. İkisini de giyeceksin. Bize almıştık kıyafetini. Kargodaydı. Evren Başkan sen alınca biz de almış olduk. Farklı farklı almış olduk. Gel şuraya yanıma otur.
Yanına var abi benim.
Hı.
Ulan Yasin var ya. Bizden yakışıklısın ya.
Vallahi ya.
Gel.
Vallahi.
Polis arabasıyla gezer.
Baban izin verirse.
Baba izin verin mi?
Derim oğlum, polis amcaların senin güvenli, en güvenli polis amcaların.
Gideriz orada bir çay içeriz karakolda.
Hı.
Hem tanışmış olan arkadaşlarına.
Adı İsmail.
Başka?
İsmail.
Başka var mı?
Ne?
Başka var mı orada?
Başka?
Yok.
Bir tek o mu var?
Ne? Hı hı. Arasında tanıştık.
Yazık. Bir şey olmaz.
Olmaz ya.
Köpek geri getirmek istiyor mu?
Isıtıracaksın öyle mi?
Bunlar yalnız çiğ köpeği.
Ne köpeği?
Çoban.
Büyük köpek.
Abilerin mi bunlar?
Şu ikisi abim.
Ama sana hiç benzemiyor bunlar.
Abilerini seviyor musun? Abilerini seviyor musun?
Hı hı.
Doğru söylüyorsun.
Bak onlar biraz zayıf, sen tombulsun böyle.
Kaç kardeşsiniz Yasin?
3.
Üç hepsi bura.
Ee, hangi abi?
İşte 1, 2. Ha 1, 2, 3.
Üç.
Bir de sen üç.
Oo, sen saymayı da biliyorsun. Anaokulun geçmen lazım senin.
Aa.
Ama 100'e kadar saymayı biliyorum. Bu onu öğrendim.
İyi.
Koşma ne yavaş ya.
Senin yerinde olmak lazım. Değil mi?
Ben de
Eller. Aman aman aman.
He?
bu en şapşal.
He?
En şapşal bu.
Niye?
Şapşal bu.
Ne ismi mi Şapşal?
Ne?
Çamur var ya şimdi. Hep batar üstümüz.
Abilerin üstü batar ama.
Sonraki
Kapıdan.
geldiğimizde bakalım.
Tamam, şu kapıdan bakın o zaman.
Tamam hadi şuradan bakalım. Şuradan. Yandan.
Şuradan kenardan git ama.
Tamam.
Biz de seni bekliyoruz, tamam mı?
Hadi elini şöyle bir çıkar.
Ellerini sıkar verin.
Hadi. Görüşürüz.
Sakin.
Bayağı güçlü bu ya.
Sakin ol ya. Hadi bakalım.
Canavar gibi ya.
Gel
Hadi
Bak gelmezsen ceza yazarım, tamam mı? Unutma.
Ne diyorsun Nendi?
Ne diyorsunuz?
Sen ne diyorsun? Ceza yazacağım sana.
Nasıl ceza yazan? Köpeği de getirmezsin.
Köpeği de getir. Fark etmez, ona da ceza yazarım.
<laughs> Nasıl ceza yazacağım? Öldürürüm valla.
Görürsün nasıl ceza. Görürsün nasıl ceza yazacağım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Köpeği de getiriyorum.
Hadi.
Hadi. Hadi el salla abilere.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz Yasin.
Görüşürüz.